Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'du. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslüman bir ana babadan dünyaya getirdi. Müslüman bir memlekette yaşattı. Müslüman olarak da hayatımızı devam ettiriyor. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Allah içinde bulunduğumuz Cuma gününü hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Cumamız mübarek olsun. Bugün Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ve itaat etmenin, sünnetine uymanın farz oluşu, gerekliliği hakkında birkaç ayet-i kerime okuyacağız. Yani ben Allah'a inandım, Allah'a inanıyorum ama hani Resulüne uymuyorum, Muhammed diye biri yok diyenlere hani elimizde cevap verebilecek birkaç ayet bilelim diye. Hani ben bu şu anda meşhur deizm var. Gençler hep deist oluyor. Deizm diye bir şey var. Ne demek deizm? Sadece Tanrı inancı. Yani bir peygamber yok, bir kitap yok. Deizm tek Tanrı. Buna inanıyorlar. Şimdi İslam dininde peygamberi ortadan kaldırdığımız vakitte din diye bir şey kalmaz. Çünkü biz dini kimden öğreniyoruz? Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Peygamber olmadan biz cuma namazını bile kılamayız. Çünkü bize cuma namazının kılınışını kim öğretiyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyor. Ya hocam Kur'an'da yazmıyor mu? Peygambere ne gerek var? Kur'an'da yazmıyor kıymetli cemaat. Kur'an'da senin namazı nasıl kılacağın yazmaz. Onu biz kimden öğreniyoruz? Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'de peygambere itaatin farz oluşuyla alakalı ayet-i kerimelerden birkaç tanesini okuyacağım, mana vereceğim. Estaizu billah. فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذ۪ي أَنْزَلْنَا. Allah'a, Resulüne ve indirmiş olduğumuz nura iman edin buyuruyor Allah Azze ve Celle. Kur'an-ı Kerim'den bu ayet-i kerimede nur diye bahsediyor. Çünkü o ona tabi olanların yolunu aydınlattığı için, hayatını aydınlattığı için Allah bu ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'den nur diye bahsediyor. Ve ne diyor? فَآمِنُوا billahi, Allah'a iman edin ve Rasulihi, Resulüne de iman edin buyuruyor.
Başka bir ayet-i kerimede Estaizu billah ve mâ inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ litu'minû billahi ve rasûlihi ve tu'azziruhu ve tuvakkiruhu ve tusebbihuhu bukratan ve asîlâ. Biz seni bir şahit, kimin iman edip kimin etmediğine bir şahit olarak, bir müjdeleyici, Allah'a ve Resulüne inanan Müslümanları müjdelemen için bir müjdeleyici. Bizi ne ile müjdeliyor? Cemalullah'la, cennet ile müjdeliyor değil mi Peygamberimiz bizleri? Daha bir uyarıcı olarak gönderdik. Bizi uyarıyor. Neden uyarıyor? Çetin bir azaptan bizleri uyarıyor Peygamber Efendimiz. Allah'a ve Resulüne iman edesiniz, ona destek olasınız, ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam Allah'ı tesbih edesiniz diye gönderdik diyor. Yine başka bir ayet-i kerimede قُلْ يَا اَيُّهَا النَّاسُ اِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ اِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Kul, ey Habibim, ey Resulüm, insanlara şöyle söyle. Ayet-i kerime. Ya eyyühen nas, ey insanlar, elbette ben göklerin ve yerin sahibi olan, kendisinden başka ilah bulunmayan, dirilten ve öldüren Allah'ın hepinize birden gönderdiği elçisiyim. Öyleyse Allah'a iman edin, Allah'a ve onun sözlerine iman eden o ümmi peygambere de iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız diyor Allah Celle Celaluhu ayeti kerimesinde. Yani bir insan peygamber olmadan doğru yolu bulamıyor. Resulullah'a inanmayan Müslüman olamaz cemaati müslimin. Başka bir ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ve men lem yu'min billahi ve rasulihi fe inna a'tedna lil kafirine sa'ira. Fakat kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse diyor bak. Allah'a iman etmezse demiyor. Hem Allah'a hem Resulüne iman etmezse bilsin ki biz kafirler için çılgın bir ateş hazırladık buyuruyor. Mevlam cümlemizi muhafaza eylesin.
Bir hadisi şerifte Hazreti Ömer rivayet ediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunuyorduk. Elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah bir adam çıka geldi. Beyazlar içerisinde kapkara saçlı bir adam çıka geldi. Yoldan gelmiş bir hali de yoktu ama onu hiçbirimiz tanımıyorduk. Yani çok yorgun, bitik bir adam değildi ama tanımadığımız bir adamdı. Adam Peygamber Efendimizin yanına sokuldu, önüne oturdu, dizlerini Peygamberimizin dizlerine dayadı. Diz dize oturdular. Ellerini de kendi dizlerinin üstüne koydu ve şöyle dedi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bana İslam'ı anlat. Allah'ın elçisi ona şöyle söyledi. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, maddi imkanın varsa Kabe'yi ziyaret ederek hac görevini yerine getirmendir. İslam neymiş? Bu saydıklarımızmış. Adam doğru söyledin dedi. Onun hem sorup hem de aldığı cevabı onaylaması tuhafımıza gitti diyor Hazreti Ömer. Adam hem Peygamber Efendimiz'e İslam'ı soruyor, cevabı alınca da doğru söyledin diyor. Bu tutumu bizim acayibimize gitti diyor Hazreti Ömer. Adam şimdi de bana imanı anlat dedi Peygamber Efendimiz'e. Şöyle söyledi. İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe inanmandır. Biri de kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmendir. Hepimizin bildiği imanın şartının hadisi şerifte geçmiş hali. Adam tekrar doğru söyledin dedi. Peki ihsan nedir diye sordu. İhsan ne demektir? Allah'ın elçisi ihsan Allah'a onu görüyormuşsun gibi kulluk etmendir. Çünkü sen Allah'ı görmesen de Allah seni mutlaka görüyor. Sanki Allah'ı görüyormuş gibi içten kulluk etmendir. İhsan budur. Adam yine doğru söyledin dedi ve ardından kıyamet ne zaman kopacak diye sordu Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz de kendisine soru yöneltilen bu konuda sorandan daha bilgili değildir. Yani bunu ancak Allah bilir. Bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum dedi.
Adam soru sormaya devam ediyor. Öyleyse kıyametin ne zaman geldiğini Allah bilir ama kıyametin alametlerini söyle bana. Kıyametin alametleri nedir diye Peygamber Efendimiz'e sordu. Resul-i Ekrem bu soruya şu cevabı verdi. Annelerine sanki onlar kendilerinin hizmetçisiymiş gibi kötü davranan çocukların doğması. Kıyamet alametlerinden bahsediyor Peygamber Efendimiz. 1400 yıl önce aşağı yukarı daha fazla. Ne diyor? Annelerine sanki onlar kendilerinin hizmetçisiymiş gibi kötü davranan çocukların doğması. Şu an bugün değil mi bu? Sanki bugünü anlatmıyor mu? Çoluk çocuğun ne anaya ne babaya saygısı kalmadı bugün de. Sanki o onun hizmetçisiymiş gibi anasını kullanıyor, babasını kullanıyor. Ne saygısı kalmış, ne baba biliyor, ne ana biliyor. Allah çocuklarımızı muhafaza eylesin. Ama o demiş olduğu vakit bu vakit. Devamında bir de yalın ayak, baldırı çıplak koyun çobanlarının yüksek ve mükemmel bina yapımında birbiriyle yarışması kıyamet alametlerindendir diyor. Bu da var mı? Adam dağdan iniyor koyun çobanı, şehre bir geliyor, bir bakmışsın en büyük müteahhit olmuş. Ev yapma yarışına girmiş. Bu olmuyor mu? Oluyor bu. Günümüzde en çok olan şeylerden biri bu. Karadeniz'den adam kalkıyor dağdan çoban. Gidiyor şehre yıllar önce. Bir bakıyorsun İstanbul'un yarısını o inşa etmiş. Birbiriyle de yarışıyorlar. Senin binan daha büyük, benimki daha büyük diye. Daha güzel olmuş. Bunlar yaşanıyor. Kıyamet alametlerini Peygamberimiz bize 1400 sene evvel haber veriyor. Sorularına cevap alan adam sessizce çekip gitti. Ben bir süre öylece kala kaldım. Daha sonra sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, Ömer, soru soran adam kimdi biliyor musun diye sordu. Ben de Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. O Cebrail'di, size dininizi öğretmeye geldi buyurdu. Şimdi bir kimse bu hadisi şerifti adam akıllı uygulasa, adam akıllı hayatına tatbik etse, kıymetli cemaat, yanlış anlamayın. Sahih-i Buhari'de 8000 tane hadisi şerif var. Hepsi sahih. Peygamberin ağzından, peygamberin sözü 8000 tane. Ama şu görmüş olduğunuz kısacık hadisi şerifte Peygamber Efendimizin buyruğunu yerine getirse bir Müslüman, inanıyorum ki Allah bu dünyada da onun işini rast getirir, öbür dünyada da kurtulur. Ne dedi? Size dininizi öğretmeye geldi. Din budur.
Biz bu konuya nereden girdik? Allah'ın Resulüne itaat etmenin dinimizin gereği, farziyeti, onun sünnetinin de, yani sözünün, buyruğunun da bizim üzerimize farz oluşunun delillerini Kur'an'dan okuyoruz kıymetli cemaat. Yine birçok ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu kendisine itaatten sonra hep Resulüne de itaat etmemizi söylemiştir. Şimdi adama biz bir şey söylüyoruz. Şimdi yapmayacak ya. Kulp arıyor. Hocam Kur'an'da var mı diyor. Mübarek adam, sünnette var bu. Peygamber söylüyor. Kur'an'da var mı hocam diyor. Sen bana onu söyle. Ya ha Kur'an'da var, ha sünnette var. Hiçbir farkı olmadığını Kur'an sana söylüyor. Bakın hemen okuyoruz. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu adi'ullaha ve rasulehu. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden Müslümanlar. Ey Müslümanlar, ey imanlılar. Adi'ullaha, Allah'a itaat edin. Daha kime itaat edin? Ve rasulehu, Resulüme itaat edin. E tamam. Sen niye daha Kur'an'da geçiyor mu diye soruyorsun mübarek adam. Ha Resulünün sözü, ha benim sözüm diyor. Allah'ın Resulü, Allah'ın razı olmadığı bir şeyi sana söyler mi? Bize söyler mi? Müslümanın anlayışı bu olması lazım. Daha başka bir ayette Kul adi'ullâhe, kul ey Habibim Ahmet, de ki adi'ullâhe ve Resul, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve adi'ullâhe ve Resulehu leallekum turhamun. Allah'a ve Resulüne iman edin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Ve in tudi'uhu tehtedü. Allah'ın Resulüne itaat ederseniz hidayete erersiniz. Ayet bunların hepsi. Teker teker ayetler. Men yudi'ur Rasule fakat eda Allah. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş gibidir. Allah'a itaat etmiştir. Ki peygambere itaat ediyorsa Allah'a itaat etmiştir. Peygamberin sözünü, hadisini bir emir, bir buyruk olarak almamız lazım. Müslümanın alması lazım. Cemaat-i Müslümin. Yine başka bir ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhü ve mâ nehâkum anhu fentehû. Ayet-i kerime bu. Ve mâ âtâkumur rasûlü. Resulüm, elçim, peygamberim size ne getirirse, size ne söylerse, size ne yapmanızı emrederse fehuzûhü bak. Oradaki fe takip, fay takibiye denir Arapçada. Yani der demez hemen yapın demek. Fe, oradaki fe o mana. Fehuzûhü, hemen onu alın. Size ne getiriyorsa, ne diyorsa, ne emrediyorsa, Ne gördüyse, ne söylüyorsa bilin ki o ona Allah'ın vahyidir. Allah'ın söylemesi, Allah'ın razı olmadığı bir şeyi peygamber size söylemez. Ne getiriyorsa onu alın. Ve mâ etâkumur rasûlü fehuzûhü ve mâ nehâkum anhu fentehû. Sizi de neyden nehyederse, sizi neyi yasaklarsa, neyi yapmayın derse ondan da kaçın. Gayet basit. Anlaşılır bir Türkçe. Mevlam Peygamber Efendimizin sünnetine, sünnet-i seniyyesini sıkıca yapışıp böyle onu bırakmayarak. Neden? Şimdi sünnet peygambere ne kadar benzersen peygamberin seni ona göre tanır. Senin yaşayışın, tipin, görünüşün peygamberin sünnetiyle bir alakası yok ise senin demek görünüş olarak peygamberle de bir alakan olmaz. Biz peygamberin sünnetine harfiyen uymamız lazımdır cemaat-i müslimin. İhvanı din. Bitiriyorum hemen. Son olarak insanın dinden çıkmasını sağlayan iman hakikatlerinden bahsedeceğim. Hemen bitireceğim. İnsan üç şekilde dinden çıkar kıymetli cemaat. Aziz Müslümanlar. İnsan üç şekilde dinden çıkar. Kafir olur. Nedir onlar? İstihfaf, istihlal, istihza. Bunu küçücük çocuklara bile ezberledi artık. İstihfaf, dinden olan bir şeyi hafife almak insanı Allah muhafaza dinden çıkartır. Ne demek hafife almak? Yani namaz kılıyorum ama sen zaten spor yapıyorsun. Ben namazda spor niyetine kılıyorum zaten. Sen namaz kılmasan da olur. Eğilip kalkıyoruz, spor oluyor. Veyahut da biz perhiz yapıyoruz. Oruç tutmamıza gerek yok. Orucu perhizle bir kıyaslıyor. Hafife alıyor. Dinden olan bir şeyi hafife almak insanı Allah muhafaza dinden çıkartır. Laflarımıza, inancımıza dikkat edeceğiz. 2. İstihlal. Haram olan bir şeye helal demek veyahut da haram olan bir şeye helal, helal olana haram. Yani bir insan dese ki içki içmek helaldir dese Allah muhafaza dinden çıkar. Bir insan dese ki faiz helaldir dese Allah muhafaza dinden çıkar. Anladık? Helale haram, harama da helal demek insanı dinden çıkartır. Üçüncü ve son olarak da istihza diyor. Ömer'un Nesefi itikadımızın artık metni bu. İstihza da ne demek? İstihza Türkçe'de kullanıyor sanki. Alay etmek. Ya hoca ne oldu, kafan mı yarıldı kafanı sarmışsın diye sarıkla alay etse bir adam. Ya sakalda keramet olsa keçi göğe kaldırılırdı diye sakalla alay etse bir adam. Allah bizleri muhafaza eylesin.
Veyahut da kapalı birine, çarşafını giymiş, tesettürlü veyahut da kapalı bir insana, ya sen ne kapanıyorsun, bu sıcakta kapanılır mı, açılsana diye tesettürle alay etse. O kapanan kızcağız, hanım ne için kapanıyor? Neden kapanıyor? Allah korkusundan dolayı kapanıyor değil mi? Bu lafın ucu kime dokunuyor? Allah'a, peygamberine dokunuyor. Veyahut da bu sarığı bizim kafamıza sarmamız neden? Peygamberin sünneti diye sarıyoruz değil mi? Bu dalganın ucu nereye dokunuyor? Peygambere gidiyor. Peygamberle uğraşan dinde bir hükmü kalmaz. Veyahut da sakal bırakan bir insan ne için bırakıyor sakalı? Bir tutam sakal bırakan bir adam Peygamber Efendimizin sünneti seniyyesine göstermiş olduğu ilgi ve alakadan ötürü o sevaba nail olmak için bırakıyor. Sen o sakalla dalga geçersen ha onunla dalga geçmişsin ha peygamberle dalga geçmişsin. Hiçbir farkı yok. Çünkü ucu peygambere dokunuyor. Çünkü o adam onu Peygamber Efendimiz'e sevgisinden, saygısından bırakıyor. Bunu böyle bilelim, böyle yaşayalım, dikkat edelim. Bu üç şeyden Mevlam cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Son nefesimize kadar da ehli sünnet vel cemaatten, dinden, imandan bizleri ayırmasın. Peygamberiyle cennette bizleri buluştursun. Bugün burada nasıl bir araya geldiysek Allah bizleri cennetinde de bir araya getirsin, toplasın inşallah Teala. Hepimizin cuması mübarek olsun. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihin lillahi teala'l Fatiha.